Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri. Bir işkolik programından daha seslenmekteyiz sizlere ve şimdi tüm işkolikleri ekran başına davet ediyoruz. Çünkü bugünkü konumuz ve konuğumuz tüm işkoliklere çok kıymetli bilgiler aktaracak. H K Denetim ve Mali Danışmanlık'tan firma sahibimiz Sayın Halil İbrahim Karayıldırım yanımızda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet Halil Bey, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki de. Ee, ben serbest muhasebeci mali müşavir e, ve bağımsız denetçiyim. Ee, öncelikle bu mesleğe nasıl girdiğimden bir başlarsak, biz mesleğin e, temelinden gelmemizin bir nedeni var. E, meslek lisesi e, kökenliyim. Daha sonra e, eğitimimiz bu yönde devam etti, lisans eğitimimiz. E, ardından da e, yüksek lisansımız muhasebe denetimi alanında yaparak devam ettik. Tabii bu mesleğe e, meslek lisesi olarak girdiğimizden dolayı da e, çalışmalarımız bu yönde devam etti. E, önce müşavirlik ofislerinde çalışmalarımızı tamamladıktan sonra e, denetim firmalarında denetçi olarak çalıştık. Big Four dediğimiz uluslararası denetim firmalarında denetçi olarak görev aldım. Daha sonra yerel bir denetim firmasında denetim müdürlüğü yaptım ve bugün itibariyle de e, kendi işimi kurmaya karar verdik ve kendi işimizde e, iki buçuk yıldır e, devam ediyoruz. E, genel olarak aslında bu şekilde ifade edebiliriz.
Evet, bunun yanı sıra bir de eğitimci kimliğiniz var.
Evet, e, bunun yanı sıra e, yüksek lisanstan vermiş olduğu belki bize en büyük katkılarından biriydi. E, yine kendi alanımızda denetim, e, sermaye piyasasında işte kamu gözetim kurumu dediğimiz kurumların denetçilik sınavlarına yönelik veya şirketlerdeki denetime yönelik eğitimlerde e, eğitimci olarak e, yani arkadaşlara yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Evet, son derece de mütevazisiniz bu konuda.
E, teşekkür ederim, çok sağ olun.
Evet, e, denetim, denetimden bahsettik ama biraz daha bunun açıklanmasını istiyoruz. Neden? Türkiye'de denetim kültürü ve denetim türleri nelerdir? Çok da fazla bilemiyoruz.
E, Şimdi denetim dediğimiz zaman aslında isim olarak korkutucu ve ürkütücü bir anlama geliyor.
Evet, ilk etapta ürküyoruz.
Kesinlikle. Yani şu an denetim dediğiniz andan itibaren e, denetlenmek insanları rahatsız eden bir olgudur. Temel olarak şeydir. E, biz denetim aslında denetimden önce şunu söyleyelim. Yani denetimi özellikle tanımlayalım. Denetim aslında hayatımızın her aşamasında vardır. Yani bunu bir vergi denetimi, işte iç kontrol veya iç denetim olarak düşünmeyelim. Bir mağazaya gittiğiniz zaman ürünleri karşılaştırırken aslında elinizde bir kıstas vardır. Denetimin her yerinde bir kıstas vardır. Siz o kıstasa bakarak bir uygunluğuna bakarsınız.
Bu şekilde. E, şimdi firmalara, e, kurumlara denetim olarak gittiğiniz zaman biz sizi denetleyeceğimiz dediğimiz anda itibaren insanlarda psikolojikmen bir ürkme yol açılır. Günümüzde ise denetim geldiği nokta şu. Biz size denetim değil, size işinizi daha kolay yapabilmek için yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Evet.
İşte e, ülkemizdeki durumda e, aslında aşina olarak denetim dediğimiz anlamda, özellikle mali anlamda baktığımızda vergi denetimi veya yeminli mali müşavirler tarafından verilen tasdik hizmeti şeklinde bir denetim kültürümüz var. Aslında e, özel ve kamu denetim diye ayırabileceğimiz veya hani yasal denetim dediğimiz kısımlara ayırmamız gerekir. Çünkü ülkemizde S P K bu e, denetimleri yapıyordu. Şimdi Kamu Gözetim Kurumu tarafından bağımsız denetim hizmetleri yapılıyor. Ama bu kadar değil. Firmaların şu an kurumsallaşma yolunda globalleşmenin getirmiş olduğu e, bir takım e, büyümelere entegre olarak I T denetimleri, iç kontrol sistem kurumları, iç denetim, hile denetimi, yolsuzluk incelemesi e, gibi dediğimiz e, denetim türlerimiz artılır. Ülkemizde şu an denetime ilgi çalışanların kurumsallaşma yolunda baktığımızda ilk zamanlara göre kesinlikle bilinçlenme ve firmaların büyümüş olmasının en büyük etkisiyle denetim kültürü yerleşmiş durumda. Tabii ufak aile şirketlerimizde yavaş yavaş bu denetim kültürü oturuyor. Ama her zaman denetimde bir direnç oluyor. Değişime bir direnç var. Çalışanlar bir direnç gösteriyor, işletme yönetimi direnç gösteriyor. İlk denetimleriniz her zaman zordur. Çünkü yine o psikoloji vardır. Denetlenmek neden?
Evet.
Genel olarak da e, piyasamızda bu şekilde devam etmekte.
Evet. Aslında aynı zamanda denetleyici için de oldukça zor olsa gerek. Çünkü e, tabulaştırılmış bir takım düşünceleri yıkmak istiyorsunuz, yol göstermek istiyorsunuz ama o yol her nedense hep kapatılıyor size.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Kendi e, şeffaflıklarını göstermek istemiyorlar, doğru mu?
Yani bu noktada şöyle bir şey. E, yapacağınız denetim türü çok önemli. E, burada ifade edebilmek. Denetim dediğiniz zaman denetimin ne olduğu anlaşılması gerekiyor. Bizim denetçi olarak bizim yaptığımız şey, firmaya geldiğimizde işte mali işler departmanı, üretim süreçleri, satın alma departmanından her yetkiliyi ararak bir araya getirerek bir sunum yapıyoruz. Neden denetim?
Evet.
Biz size ne yapacağız? Korkmayın diyoruz. Çünkü denetim size değer yaratan bir olgudur. Sizin işinizi daha iyi yapmanıza, belki üzerinizdeki yorgunluğu alabilecek yol gösterici bir etkendir.
E, bu şekilde eğer ikna edici bir şekilde ve e, gerçekten bunun e, denetlemenin kötü bir şey olmadığını sadece yol gösterici bir unsur olarak anlattığınızda bu direnç yavaş yavaş kırılıyor. Özellikle e, ilk denetimlerde biraz e, bu dirençle karşılaşırsınız. Ardında, ardından gelecek denetimlerde ise firma ve personelleri artık bunu e, kabullendiği için şey yapmaya başlıyorlar. Sizden e, onlar da size yardımcı olmaya çalışıyor.
Evet.
Yani bu şekilde devam ediyor.
Evet, harika. Demek ki ilk denetimden sonra bir orta yol bulunuyor.
Bulunuyor, evet.
Evet. İç denetim ve iç kontrol sistemi hakkında da biraz bilgi almamız mümkün mü sizden?
Tabii ki de. E, bu iç denetim ve iç kontrol aslında e, baktığımız zaman e, çok karıştırılan bir şeydir. İki unsur birbirinden farklıdır. İç kontrol dediğimiz bir sistemdir. İç denetim ise tamamen faaliyettir.
Evet.
E, iç kontrol e, faydaları her yerde iç kontrol vardır. Bugün en ufak esnaf bile dediğimizde e, bakkal, e, işte manav, mallarını ve varlıklarını korumak için aslında bir kontrol sistemi vardır. Ki bir kurumsal bir yapıdan bahsettiğimizde, daha büyük bir yapıdan bahsettiğimizde bunun olmamasının mümkün değil.
Evet.
E, amaçları nedir? Tabii ki e, iç kontrol sisteminin kurulması gerekir. E, bunun etkin bir şekilde yapılması gerekir. E, burada varlıklarınız konu, e, varlıklarınızın korunması, finansal anlamdaki e, daha iyi performanslar sağlanması, süreçlerin daha iyi yönetilmesi açısından iç kontrol sistemi kesinlikle önemlidir. İç denetim ise dinamik bir yapıdır. İç kontrol sistemini geliştirmeye yönelik. İç kontrolde prosedürler vardır. İşte şu şekilde yapılacak, bu şekilde yapılacak, satın alma vesaire. İç denetime geçtiğiniz zaman bu prosedürler uygulanıyor mu? Veya uygularken herhangi bir problem var mı? İç kontrol sistemi nasıl geliştirilebilir deyip iç kontrol sistemi geliştiren bir unsur haline gelmektedir. Kesinlikle işletmelerimize fayda sağlayan unsurlardır. E, verimi arttırıcı ve iç denetim dediğiniz zaman ister istemez çalışan üzerinde psikolojik bir etkisi vardır. Bu en önemli nedenlerimizden bir tanesi. Daha sonra da tabii ki değer yaratan özellikleri vardır. Ee, uygulayan işletmelerimize baktığımızda, özellikle global firmalara baktığınızda hem iç kontrol sistemleri çok iyi bir şekilde prosedürleri yazılmıştır ve iç denetim ekipleri çok kalitelidir.
Evet.
Evet.
Bu şekilde e, çok da güzel ifade etmiş oldunuz, açıklamış oldunuz aslında.
Hı hı.
Çünkü e, şunu fark ettim ki bilmediğimiz şeylerden korkuyoruz.
Evet, kesinlikle.
Ve siz açıklayınca, öğrenince e, denetimin de korkulacak bir şey olmadığını anlayabiliyoruz.
Kesinlikle.
Hile denetimi. Evet, bu ismi çok korkutucu.
Hile denetimi ve yolsuzluk incelemesi yine sizler tarafından yapılıyor. Gerçekten çok ürkütücü ama bunun da açıklamasını almak istiyoruz.
Tabii.
Öğrendiğimizde korkmayacağız bundan da.
Hile denetimi aslında isim olarak baktığınızda gerçekten ürkütücü gelir, yolsuzluk.
Evet.
Ama unutmamak gerekir ki dünyanın dünyada mesela bize kitaplarda okutulan vesaire öğrenilen olaylarda bile hilenin global olarak çok yüksek yapılan bir işlemin olduğunu görürüz. Yani hileye yatkın çalışanlar ve kurumlar bunlara yatkındır. Örneğin Amerika'da yapılan araştırmalara göre Amerika dışındaki firmalarda, yani örneklem oluyor, yüzde kırk düzeyinde işletmelerde hile var. Ama hileyi ikiye ayırıyoruz. Bir, yönetim tarafından yapılan hileler. İki, çalışanlar tarafından yapılan hileler. Yani yönetim tarafından yapılan hileler bellidir. Daha çok finansal tabloları daha iyi göstermek veya daha kötü göstermeye yönelik unsurlardır. Burada iç denetim de etkin olmayabilir. Çünkü iç denetimi de kuran kişi yönetimdir.
Yönetim, evet.
Bunları devre dışı bırakabilir. Çalışan hileleri dediğimiz hilelerimiz vardır. Bu çok yaygın yapılan hilelerdir ve bu şekilde e, firmalar çok ciddi şekilde zararlara uğratılmaktadır. Bunu önlemek için yine iyi bir iç kontrol sisteminin kurulmuş olması gerekir. İyi bir iç denetim ekibi ve dışarıdan belki bu alanda uzmanlık almış e, kişilerden destek alınması gerekir. Uluslararası düzeyde e, hile denetimini yapmaya yetki olarak sertifika verilmektedir. Nasıl ülkemizde e, mali müşavirlik sertifikası varsa e, yavaş yavaş ülkemizde de bu yapı yerleşiyor. Hile dediğimiz şey aslında üç temel unsur üzerine oluşmaktadır. Fırsat, baskı ve kendi, kendini haklı gösterme. Bunları da açarsak, fırsat iyi bir iç kontrol sisteminin olmaması veya kontrol mekanizmasının olmaması o işletmede fırsat yaratır. Kendini haklı gösterme bir çalışan hilesi olarak düşünürsek, ben bu kadar maaşdan daha fazlasını hak ediyorum diyebilir. Ya da ne diyebilir? İşte ben gece geç saatlere kadar çalışıyorum, daha fazlasını almak, kendini haklı. Baskı ise maddi sıkıntı olabilir, bir takım unsurlar olur. Kim yaparsa yapsın, yönetim de yapsa, çalışan da yapsa bu üç temel e, sac ayağının üzerine oturan unsurlardır. Hile ile ilgili çalışan hileleri dediği bordrolama hileleri, fatura hileleri e, ve çek hileleri gibi çok yaygın hile türlerimiz vardır. Tabii bunların hepsini e, iyi bir iç kontrol sistemiyle önleyebiliriz. Ee,
Peki siz bu noktalarda e, firmalara Öncülük edebiliyor musunuz? Kontrol altına alabiliyor musunuz?
Tabii ki de. E, firmalara e, baktığımızda aslında bu hilenin yapılıp yapılmadığını e, genel olarak finansal tabloların düzgün bir şekilde mali veriler geldiği zaman çözebilirsiniz. Satışlarınızın düşmüş olması, giderlerinizin artmış olması, belli kalemlerdeki oynamalar, personel giderlerinizin artmış olması gibi bir takım göstergeleriniz var. Verileri aldığınız zaman size yol gösterici bir e, yol gösterici kılavuz olur.
Evet.
Peki biz burada ne yapıyoruz? Bunları aldıktan sonra e, işletme yönetimiyle konuşuyoruz. İç kontrol sistemini anlamaya çalışıyoruz. E, çalışmaları yaptığınız zaman tesadüftür e, veya düzgün bir çalışma sonunda bu tarz unsurları ortaya çıkarabiliyorsunuz. Ama e, uluslararası yapılan araştırmalara göre denetçiden daha çok e, işletmenin iç kontrol sisteminin e, düzgün bir şekilde yapılanmış olması halinde hilenin önüne geçildiği daha e, net bir şekilde ortada. Nasıl diyelim? E, işletmelerde kırmızı hatlar konulmuş. Ne demek kırmızı hat deyince mesela?
Evet.
İhbar hatları. İsim vermenize gerek yok. Kişi yanındaki kişiyi yönetime ihbar ediyor. Şöyle şöyle bir e, yolsuzluk yapılıp diye söylüyor. Kişiye herhangi bir şey söylenmiyor. E, herhangi bir bilgi istenmiyor ve denetim ekipleri o alana kanalize oluyor ve bu şekilde e, inanılmaz derecede hile ve yolsuzluk ortaya çıkarılmıştır. Ama kesinlikle ama iyi bir iç kontrol sisteminin kesinlikle olması gerekir.
Çok da doğru bir yöntem öyleyse.
Ve e, hile de çok yaygın bir şekilde yapılan hilelerdir.
Evet.
Yani çok fazla e, yaygın.
Evet. Ki aynı zamanda bu sadece firma için değil, e, ülke için de çok ciddi bir kayıp.
Kesinlikle.
Ülke içinde ciddi kaybı önlemek için denetlemelerin mutlak surette olması gerekiyor ve iç kontrol sisteminin.
Evet. İç kontrol sistemi. Evet, öğrenmiş olduk. <laughs>
<laughs> Evet, öğrenmeye başladım bu konuyu. Bir de aile şirketlerimiz var ve aile şirketlerimizde genelde hep kurumsallaşma ya çok geç olur ya da e, çok zor olur ya da olmaz.
Evet.
Aile şirketleri ve kurumsallaşma. Bu konuda da biraz bilgi aktarabilir misiniz?
Tabii ki de. Şimdi e, ülkemizde de ülkemize de baktığımızda yani şu an biz e, bir vatandaş olarak da herhangi bir bilgi, bilgimiz olmasa bile baktığımız zaman e, bizim Türk yapımızda da aile şirketlerinin çok fazla olduğunu görebiliyoruz.
Evet.
Ülkemizdeki de e, ülkemizde ve dünya üzerinde yapılan araştırmalara göre ortalama olarak e, bizim ülkemizden rakam verirsek yüzde elli ikiye yakın bir e, aile şirketimiz var. Tüm şirketler arasında. Ciddi bir rakamdır.
Çok ciddi, evet.
E, şu an günümüzde taşınanlara baktığımızda kuruluş tarihlerine bakarsak çoğunluğun bin dokuz yüz seksen ve iki bin yıllar arasında kurulmuş olduğunu söyleyebiliriz.
Ancak aile şirketlerinin yönetimlerine baktığınızda şu an e, iyi bir aile şirketin ikinci kuşak yönetimde söz sahibi olmaktadır. Ancak aile şirketlerinin ileriye doğru devam edilmesinde sıkıntılar çıkıyor. Üçüncü kuşak geliyor ama dördüncü kuşaktan itibaren e, bölünmeler başlıyor. İyi bir şekilde yapılmamış olması. Burada yapılması gereken yöntemler var. Bizim şirketlere, kurumlarımıza önerdiğimiz yöntemlerden bir tanesi aile anayasası. Duydunuz mu?
Evet. Duymamıştım.
Şirketlere artık e, aile anayasaları kurulmaya başladı. E, Yani öneriler tabii şirket tanınıyor, buna göre yapılıyor. Bu aile anayasası nedir? Kısaca şirket bir sonraki kuşağa nasıl devredilecek? O kuşağın taşıması gereken şartlar nelerdir? Ben üretim işletmesiyimdir. Atalım işte büyük baba kurmuş. Daha sonra işte torunlara kadar geliyor. Torunların sahip olması gereken aile anayasasında işte şu şu özelliklere sahip olması gerekir. İşte yabancı dil veya şu alanda uzmanlık olması, işte yurt dışında bu eğitimleri sağlamış olması ve ben emekli olduktan sonra bu kişi benim bu işi alabilecek şekilde yeterliğe sahip gibi unsurların yazıldığı, yazıldığı bir aile anayasası. Çok faydalı bir şey ve şu anki aile şirketlerinden ortalama olarak yüzde kırka yakında bu aile anayasası, aile anayasalarına sıcak bakılıp ve geçilmeye başlandı.
Evet.
Ee, aile anayasasının getirdiği güzel bir yönde kurumsallaşma.
Hı hı.
Kurumsallaşma, e, aile, aile şirketlerinde kurumsallaşma biraz alt seviyelerde kalabiliyor. Tek patron dediğimiz aslında patron şirketine dönüyor. E, kurumsallaşma da global bir yapı içerisindeyiz artık. E, büyüyoruz, üretim işletmesiyiz, satın alma departmanlarımız ayrı, e, müdürlerimiz ayrı, departman sayımız çok olunca kontrol mekanizması zayıflıyor. İşte bu noktada kurumsallaşma çok çok önemli noktaya geliyor.
Evet.
İlk adımda aile anayasası diyebiliriz.
Evet. E, tabii ki uzun vadedeki zorlukları da var.
Tabii ki de.
Onlardan da bahsedebilir miyiz?
Ee, burada tabii iyi bir şekilde uzun vadede baktığımız zaman e, zorlukları şöyle bir şey. Kurumsallaşmadığımız zaman aile şirketlerinin büyümesi düşmek düşüyor. Ve pazardaki rekabet gücü azalmaya başlıyor. Artık daha e, yeni teknolojilere açılamıyorlar. Kuşaklar arasında artık geçişler yapılamadığı için, kurumsallaşma yapılamadığı için e, yönetimde çatışmalar çıkmaya başlıyor. Hatta çok ilginç hile denetimiyle ilgili söyleyebilirim. E, alt artık üçüncü kuşağa, dördüncü kuşağa gelince yönetim kendi arasında bile hile yolsuzluk yapmaya başlıyor.
Çünkü iyi bir kurumsallaşma, iyi bir denetim ve geleceği görmeye yönelik adımlar atılmamış olmasından geliyor. İyi bir şekilde kurumsallaşıp eğer geleceğe hedef alındığı zaman rekabet gücünüz artar, e, yeni ürünler üretmede daha ön planda olursunuz, teknolojiye açık olursunuz. Ama kurumsallaşmanın olmaması durumunda tabii ki e, düşüş oluyor. Nitekim ülkemizdeki şirketleri de incelediğimizde üçüncü ve dördüncü kuşakta, özellikle beşinci kuşağa geçemiyorlar. Dördüncü kuşakta ve bir e, ilginç bir şeydir de aile şirketlerinde, üretim firmalarında çalışan sayısı bin civarlarında.
Evet.
Yani aslında ekonomiye katkıları da çok yüksek.
Evet, evet, evet.
Yani kesinlikle bizim için çok çok önemlidir aile şirketleri.
Evet.
Evet.
Ama e, mutlak surette yeterli bilgi, donanım, eğitim ve kontrol sistemi olduğu takdirde e, çok daha iyi noktalara gelecektir diyorsunuz ve kurumsallaşma.
Kesin. Evet. Kesinlikle.
Evet. Vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun. Evet sevgili İşkolik izleyicileri, Halil İbrahim Karayıldırım'ı ağırladık. Hoşça kalın.